Felisin Aynası'ndan merhabalar. Koç ve yükselen koçları 2024 yılında neler bekliyor? İlgili gökyüzü hareketlerinden nasıl faydalanabilirler? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Detaylarıyla ve tarihleriyle birlikte bahsedeceğim. Özellikle krizli ev geçişlerini en rahat nasıl geçirebiliriz? Sağaltım alanından da söz edeceğim. Ajandanıza not etmeyi unutmayın. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Felisin Aynası Instagram hesabımızı takip edebilir. Danışmanlıklar hakkında bilgi almak için felisastroloji@gmail.com adresinden bize ulaşabilirsiniz. Toplumsal gezegenler olan Satürn ve Jüpiter'le başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi Satürn transitleri yoklukla, Jüpiter transitleri varlıkla sınandığımız zamanlar. Satürn geçişini tamamlarken sizden beklenen çalışkanlığı gösterip sorumluluklarınızı yerine getirdiyseniz hediyesi büyük olan bir yönetici gibi çalışır. Jüpiter ise bildiğiniz gibi geçiş yaptığı evde her şeyi fazla fazla veren, konuları büyüten, genişleten nitelikte. İlgili ev alanında keşfeden talepkar yönümüz uyanır. Jüpiter transitini tamamlarken armağan beklemeyiz. Çünkü peşin peşin almışızdır. 2023 Mart ayından bu yana Satürn Balık'ta ve 12. evinizde. Muhtemelen o dönemden bu yana kaynağı belirsiz huzursuzluklar, anlam veremediğiniz iç sıkıntıları, uyku kalitenizde düşüş, sağlık sorunları, hatta hastaneye yatış yaşamış olabilirsiniz. Hiçbir gezegenin bizimle bir derdi olmadığını biliyoruz. Satürn'ün zamanın tekerrür ettiği bu geçişinde size biraz yavaşla, rahatla, izole ol, içine, sezgilerine dön, bireysel yeteneklerine odaklan, tek başına çalışabilmenin tadına var, her zaman ön planda olmadan da başarılı olabileceğini gör mesajını veriyor. Mayıs 2025'e kadar olan süreçte bu devam edecek. O tarihe dek kolektif şuurun bir parçası olarak yeni bir bilinç yapılanması söz konusu olacak. Kişisel gelişim açısından da çok verimli bir süreç. Adeta kozadaki kelebeğe dönüşmeyi bekleyen bir krizalit gibi olgunlaşıyorsunuz. 2025 Mayıs ayına dek tamamen yabancı bir ortamda düzen kurmak, tezi hazırlamak, freelance çalışma, yaratıcılık gerektiren sanatsal faaliyetler, dinlenme, tatil için oldukça güzel bir zaman. Ayrıca sağlıkla ilgili bir alanda çalışıyorsanız da yeni sorumluluk alabileceğiniz bir dönem. 12. ev hibe edilen büyük paraları da ifade eder. Sponsorluğa dayalı işlerde destek görebilirsiniz. Bu süreci en rahat geçirmenin anahtarı ise 12. ev temalarınızda zorluk yaşadığınız zaman Akrep Burcu'nun yerleşmiş olduğu 8. ev konularınızda çalıştırmak olacak. Psikolojik destek, partnerinizle olan ortak kazanım ve değerler, burs, miras, kredi işlemleri, nafaka konularındaki odağınız ve aktivasyonunuz 12. ev konularında da bir sağaltım getirecektir. Özellikle 2025 Mayıs sonunda Satürn'ün ödevini yerine getirmiş olmanın ödülünü kucaklayabilirsiniz. Bir örnek vermek gerekirse kimseyle çok paylaşmadığınız orta vadeli bir proje üzerine tek başınıza çalıştınız, emek verdiniz.
Mayıs 2025 itibariyle Satürn 1. evinize geçerken bu emeğinizin karşılığında hayatınızı çok büyük oranda değiştirecek gücü ve yetkinliği elde edebileceksiniz. 2023 Mayıs itibariyle Jüpiter'in Boğa burcuna geçişiyle birlikte ikinci ev konularınız olan kişisel kazanç, eğitsel ve kültürel birikim, değer duygusu, beslenme, sahiplenme konularında genişleyen, büyüten bir etki içerisine girmiş olabilirsiniz. Bu etkilerin nedenli faydalı olduğu öznel değerlendirmenize göre değişecektir. Çünkü Jüpiter'in buradaki yolculuğu sahip olduklarımızı keşfetmek üzerinedir. Bu geçiş sahiplenme duygunuzu, talepkarlığınızı maddi manevi arttırırken doğru keşifler yapıyorsanız ciddi bir varsılık, zenginlik enerjisi çalıştırır. Kimi için sevmek, sevilmek, kimi için özgüven atakları, kimi için iştah artışı, kimimiz içinse farklı kazanç kapılarını yoklamak şeklinde olacaktır. Jüpiter ikinci ev geçişi 16 Mayıs 2024 tarihine kadar maddi manevi sahip olduklarınızı arttırmaya yönelik çok güzel çalışır. Yeni gelir kaynakları elde edebilirsiniz. Ancak para harcamalarınızı veya sizden borç isteyenleri de arttırabilir. Jüpiter'in aşırılık, sınır ihlali, dogmatik ısrar yönlerine törpülemek şartıyla sağlıklı olanın bolluğunu yaşayabilirsiniz. 2024 Mayıs ayından itibaren ise Jüpiter İkizler yolculuğuna başlarken 3. ev konularınız olan iletişim, sözleşme, anlaşma, kısa yolculuklar, kardeşlerle ilgili gündemler, alım satım, tanışmalar, kararlar, kısa eğitim programları ve başvurular konusunda bir bolluk enerjisine geçişiniz söz konusu olacak. Yıl sonuna dek bu alanlarda aksiyon almanız mümkün. Kişisel gezegenlere baktığımızda Mars'ın yıl boyu retrosunun olmadığını görüyoruz. 6 Aralık 2024'te retrograde pozisyonda olacak. Dolayısıyla eylemsellik, yaşam enerjisi, mücadele, girişimler açısından yılın genelinde bir Marsiyen duraklama yok. Önünüze geçmişten gelen bir fırsat çıkmadıkça ekstra enerji, mücadele isteyen işlerinizi artı 6 Aralık tarihinden sonraya bırakmamalısınız. Merkür Nisan 2024'te burcunuzda gerileyecek. Haritanızın ana aksında etkili. O ay içerisinde yeni başlattıklarınız tekrarlayabilir, iptal olabilir. Ancak devamlı olsun istediğiniz işlerinizi başlatabilirsiniz. Örneğin özel ders vermek istiyorsunuzdur. Merkür Retrosu'na denk getirirsiniz. Tekrar tekrar ders verme konusunda bir devamlılık sağlar. Çünkü her defasında temelde aynı bilgileri anlatacaksınızdır. Ancak tanışmalar, elektronik cihaz alımı, fiziksel görünümde değişiklikler açısından destekleyici olmaz bu dönem. Genel sağlık durumunuzla ilgili doktor kontrolleri açısından da gayet güzel. Merkür ikinci gerilemesini Ağustos ayında Başak'ta başlatacak, Aslan'a kadar gerileyecek. Çocuklarınız, aşk hayatınız, hobileriniz, yeteneklerinizle çalışma ortamınız, günlük rutininizde gözden geçirme, değerlendirme ve gerekiyorsa onarma zamanı. O ay içerisinde aklınıza bir anda geleni hayata geçirmemek önemli olacak. Ayrıca bu konularda geçmişte kaçırdığınız bir fırsatın önünüze yeniden düşmesi de söz konusu olabilir.
Merkür 3. gerilemesini Aralık 2024'te Yay burcunda yapacak. Üniversite, uzak yolculuklar, yurt dışı bağlantılı işler ve inançlar konusunda gözden geçirme iki kere düşünme zamanı. Yine bu konularda da daha önce kaçırdığınız bir fırsatın yeniden önünüze düşmesi söz konusu olabilir. Venüs yıl boyunca retro konumda olmayacak. 5-31 Nisan arasında burcunuzda transitte olduğu için görünüm ve imajınızda değişimler yapabilirsiniz. Ayrıca hem aşk, çocuklar hem de keyif ve yetenekler açısından 12 Temmuz 5 Ağustos tarihleri arasında kalan zaman dilimini artan şansla birlikte değerlendirebilirsiniz. Bildiğiniz gibi ay düğümleri 2023'ün ikinci yarısına doğru Koç terazi aksına yerleşmişti. 2024 yılı boyunca da güneş ve ay tutulmaları bu aks üzerinde gerçekleşecek. Özellikle 8 Nisan 2024 tarihinde burcunuzda gerçekleşecek güneş tutulmasıyla 2 Ekim 2024'te 7. evinizde gerçekleşecek terazi burcundaki güneş tutulması, ilişkileriniz, ortaklıklarınız, açmayı düşündüğünüz veya size açılan bir dava, evlilik gündemleriniz üzerinden adeta hayatınızı öncesi ve sonrası şeklinde tanımlayacağınız girişimleriniz için oldukça önemli. Yıl içerisinde ağırlıklı gündem maddelerinizi zaten bu aks belirleyecek. 1-7 aksınız, yani az önce bahsettiğim gibi ilişkiler, evlilik, ortaklıklar üzerinden şu anda detaylı şekilde durmayacağım. Çünkü ay düğümlerinin Koç terazi aksına geçişiyle ilgili çok detaylı bir videomuz var. Kanalımızdan izleyebilirsiniz. Böylece 2024'teki güneş tutulmalarının ana temalarını da genel hatlarıyla öğrenebilirsiniz. Ben bu videoda daha çok kuzey ve güney düğümlerinin tetiklendiği belirli tarihlerden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Kuzey Ay düğümü yönlü tutulmalarda olduğu gibi Kuzey Ay düğümüne temas eden gezegen transitleri de yeni olanı deneyimlemek, keşfetmek, denemek açısından nispeten fırsat sağlayıcıdır. Buradaki deneyimler bize yabancıdır ancak ufkumuzu açar, yerimizde saymaktan, tekrarlayan yaşam motiflerine kader deyip boynumuzu bükmektense yaşamı dizayn etmenin dualitesini kavratır. Bakalım hangi tarihlerde alışkın olmadığınız neleri deneyimleyeceksiniz? 19 Şubat 2024'te yaralı şifacı olarak bildiğimiz Şiron, Kuzey Ay düğümü ile Koç burcunun 16 derecesinde kavuşacak. İyileşme, hayata küskünlüğü bir başkasına yardımla giderme, ruhunuza da iyi gelecek fiziksel değişimler yapma, özür dileme, özür kabul etme, öğretmenlik etme veya birilerinin size öğreticiliğini kabul etme, hatta eğer ilginizi derinleştirmek isterseniz astroloji öğrenmeyi de temsil ediyor. Minik bir dipnot olarak Şiron ve Yay burcu astrolojiyle birebir bağlantılıdır.
19 Mart 2024'te iletişim gezegeni Merkür, Kuzey Ay düğümü ile Koç burcu'nun 15 derecesinde kavuşacak. Önemli kararlar, konuşmalar, imzalar bakımından fırsat veriyor. Ayrıca bu derecede yer alan ve özgürlük, sevgi, onur, zenginlik, iyi ilişkiler, uyumluluk ve doğa sevgisiyle karakterize Alpheratz sabit yıldızının da Merkür'le olan kavuşumu aktif bir zihinle akılcı başlangıçlar, öncü çalışmalar, avukatla ilgili işler, spekülatif yatırımlar, yapıcı düşünceler temalarında şans verirken majör bir konuda tek başınıza karar vermenin önemini vurguluyor. 4-5 Nisan 2024 tarihinde Güneş Kuzey Ay düğümüyle Koç burcu'nun 15 derecesinde kavuşacak. Genel sağlık, tanınma, ağırlığınızı ortaya koyma bakımından oldukça güzel. Ayrıca bu derecede yer alan Alpheratz sabit yıldızının Güneş'le birlikteliği, başkalarından gelen iyilikler, onurlandırılma ve popüler olma açısından size büyük destek verecek. 17 Nisan 2024 tarihinde Venüs Kuzey Ay düğümüyle Koç burcu'nun 15 derecesinde kavuşacak. Sağlıklı seçimler yapma, fiziksel bakım, motivasyon artışı, keyif ve beğenilme konuları bakımından oldukça güzel. Ayrıca bu derecede yer alan Alpheratz sabit yıldızının Venüs'le birlikteliği genel anlamda şans, sağlık, düzenli temiz bir görünüm, spekülatif yatırımlardan kazanç elde etme konusunda oldukça güzel bir destek verecek. 19-20 Mayıs 2024 tarihinde Mars Kuzey Ay düğümüyle Koç burcu'nun yine 15 derecesinde kavuşacak. Daha önce hiç cesaret edemediğiniz bir konuda harekete geçebilirsiniz. Ateşli hastalıklara yakalanmamak adına dikkatli olmanız gereken bir gün. Ayrıca düşünmeden harekete geçmemeli. Fakat bu derecede yer alan Alpheratz sabit yıldızının Mars'la birlikteliği kendi çabanızla önemli bir işin üstesinden gelmenizi, keskin zeka ile enerjiyi doğru kanalize etmeyi ifade ediyor. Yine bu kombinasyon baş ve boyun bölgenize dikkat etmenize de vurgu yapıyor. Spor yaparken, trafikte veya kesici alet kullanırken de tedbiri elden bırakmayın, acele iş yapmayın. Şimdi Güney Ay düğümü yönündeki gezegen tetiklemelerine geçmek istiyorum. Güney Ay düğümü onarmamız onarıma mümkün değilse çürük olanı bırakmamız, elimizde kalan sağlıklı malzemeler nelerse yeni bir anlayışı inşa etmemiz gereken noktaları bize hatırlatır. Kuzey Ay düğümü nasıl Jüpiter gibi çalışıyorsa Güney Ay düğümünün de Satürn gibi daraltan, sınayan bir enerjide çalıştığını unutmayalım. Güney-kuzey yolculuğunda bir tarafı bırakıp diğer tarafa koşmayacağız tabii ki. Az önce bahsettiğim gibi sağlıklı malzemeyle yenisini inşa da mümkün. Diğer yandan Güney Ay düğümü alışkın olduklarımızla da ilgili olduğu için aşina olduğumuza çekilme eğilimi, dolayısıyla genelde huzursuz eden, kayıplar yaşatan etkileri olabiliyor. Güney Ay düğümü tetiklenmeleri bir durumu, olayı kapatmaya, sonlandırmaya yöneliktir. Yeni başlangıçlar için destekleyici günler değildir. Güney Ay düğümü transitte hangi evdeyse o evin konularına dair en azından sorunlu bakış açısını terk etmemiz gerekir.
Güney Ay düğümünün tetiklediği günlerde kayba ve yokluğa çok odaklı oluruz. Bir anlamda yokluk bilincini taşımak, sıkı sıkıya tutunduklarımızın elimizden kayıp gitmesine dolaylı yoldan da yol açabilir. Burada ağzımdan çıkan başıma geldi gibi tılsımlı bir enerjiden bahsetmiyorum. Dilden dökülen bilinç dışını da yönetiyor. O nedenle gitmek istemediğimiz bir yer için yola çıkmadan önce araba anahtarımızı unutuyoruz. Aynı şekilde evde huzursuzluk varsa evin anahtarını almayı unutuyoruz. Aldığım psikoloji üzerine eğitimler ve Jungian okumalarım bunu gösteriyor. Dolayısıyla çok da ezoterik paradigmalarda kaybolmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Şimdi bu önemli tarihlere birlikte bakalım. 4 Eylül 2024 tarihinde Venüs Güney Ay düğümü ile Terazi Burcu'nun 6 derecesinde kavuşum yapacak. 7. evinizden gelen bu etkide eşiniz, ortağınız, yakın arkadaşınız veya doğrudan doğruya sizi karşısına alan bir kişi nezaketten yoksun davranabilir. Bu kişiye değersiz hissettiren bir davranışınız olabileceği gibi gözünüzden düşmesi de mümkün. Ortaklıklar, evlilikler sallantılı durumdaysa bitebilir. Şartlar, koşullar bakımından yalnızca kendinize güvenmeniz gerekebilir. Açılmış davalar sonlanabilir ancak maddiyat beklentiniz varsa alamayabilirsiniz. Kendi kaynaklarınıza güvenmelisiniz. Diğer yandan bu derecede yer alan Zaniya sabit yıldızının Venüs'le birlikteliği, içinde olduğunuz ilişkinin değerini hızla öğrenmeyi ifade eder. Kurtarılacak bir ilişki ise karşı tarafın ciddi gayretini görmeniz gerekecek. Ayrıca hızlı sosyalleşmeyle de ilgili o dönem yeni biri hayatınıza girerse iyi düşünmelisiniz. Değer sorgusu yüksek bir ilişki dinamiği getirebilir. Bu kavuşum 2023 yılı içerisinde Kasım ayının son günlerinde Terazi Burcu'nun 24 derecesinde yaşamıştık. O döneme bakarak sizi ne gibi bir gündemin beklediğini tahmin edebilirsiniz. 29 Eylül 2024 tarihinde Güneş Güney Ay düğümüyle Terazi Burcu'nun 6 derecesinde kavuşacak. Aslında az önce bahsettiğim karşınızdaki kişinin gözden düşme durumunun tam olarak yaşanabileceği bir zaman dilimi. Bazen bir durumu görmezden geliriz ancak 4 Eylül'de fark etmemize rağmen halı altına süpürdüklerimiz bu tarihte yine karşınıza yadsınamaz bir şekilde çıkabilir. Belki bir özür dileme beklersiniz ancak gelmez. Bu elbette ki kötü gidişatla ilişkiler için geçerli. Diğer yandan bu derecede yer alan Zaniya sabit yıldızının Güneş'le birlikteliği kurtarılacak ilişki ve ortaklıklar için karşıdan gelen özür dileme, müzakere yapma ihtiyacını işaret ediyor. İdealiniz yanlış mı, doğru mu? Bu sabit yıldız etkisiyle görebilirsiniz. Yeni tanıdığınız bir kişinin kendisine olduğundan çalışkan, eğitimli, sosyal açıdan başarılı göstermesi mümkün. Dikkatli olmalısınız. Bu kavuşumun bir benzerini Terazi Burcu'nun 24 derecesinde 17-18 Ekim civarında yaşamıştık 2023'te. O döneme bakarak sizi ne gibi bir gündemin beklediğini tespit edebilirsiniz.
30 Eylül 2024 tarihinde Merkür, Güney Ay düğümü ile Terazi burcunun 6 derecesinde kavuşacak. Yine ilişkiler alanınızda beklenen diyaloglarla ilgili ilişkinin boyutuna bağlı olarak karşınızdaki kişiden sert sözler duyma ihtimalinizi veya tam tersi barışmak için önemli bir konuşma yapmayı ifade ediyor. Açıkçası Güney Ay düğümüyle birlikte olması, konu bu tarihe kadar sürüklenip çözülmediyse barışmanın pek olası olmadığını ifade eder. Ancak karşı taraf incelikli şekilde bundan sonrası için özellikle sözcük seçimlerinde dikkatli olacağını söylüyorsa iyi çalışabilir. Elbette ki yalnızca sözel kırgınlıklar, yanlış anlaşılmalar açısından bu şekilde daha ciddi problemlerin çözümünden ziyade tek bir sözle konuyu kestirip kapatmayı da ifade ediyor. Eğer iş konusunda mülakata girecekseniz ayrıca çok ters bir insan kaynakları çalışanıyla karşılaşabilirsiniz. Ortaklık, imza, danışmanlık, avukat tutma, dava açma, evlilik için uygun bir zaman değil. Diğer yandan birinden kurtulmak istiyorsanız çok güzel bir etkisi var. Bir daha sizi rahatsız etmeyecek şekilde yollarınız ayrılır, davanız varsa karara bağlanır, neticelenir, ortaklı işinizi sonlandırabilir, özgürleşebilirsiniz. Bu kavuşumun bir benzerini Terazi burcunun 24 derecesinde 17-18 Ekim civarında yaşamıştık. O döneme bakarak sizi ne gibi bir gündem beklediğini de tespit edebilirsiniz. Güney yönlü tetiklemeler her ne kadar alışkın olduğumuza veda etme şeklinde çalışırken bizi huzursuz etse de bütün alışkanlıkların iyi olmadığını biliyoruz. Bizim için ne büyük bir iyilik olduğunu görmemiz için sadece sıcaklığından uzaklaşmamız gerekir. 2024 yılı boyunca kendinize bir durumun kötü mü, iyi mi olduğuna karar vermek için yeterince zaman verdiğinizden emin olun. Uyarı ve arınma gerektiren tarihlerden de bahsettiğimize göre akışkan enerjilerin olduğu ve hem maddi hem de manevi işleriniz için değerlendirebileceğiniz güzel tarihlerle yıllık yorumumuzu tamamlayalım. Genel anlamda tüm burçlar için iki iyicil olarak tanımlanan Venüs ile Jüpiter'in rahat açı kalıpları yaptığı 28-29 Ocak, 22-23 Mayıs, 14-15 Eylül 2024 tarihleri hayırlı ve iyi niyetli işlerin akabileceği günler. Aşk ve ilişkiler, maddiyat, sağlık, başarı gibi pek çok konu için değerlendirebilirsiniz. Buradaki niyetin etik çerçeveden çıkmaması önemli. Çünkü Jüpiter-Venüs iyicil olarak tanımlansa da gölgesi malefik gezegenlerden bile kötü olabilir. Unutmayın. Sınırlarımızı bilmeliyiz. Yıl boyu yayınlayacağım videolarla zamanın ruhunu birlikte değerlendirmeye devam edeceğiz. Dilerim sağlıklı, üretken, başarılı, kazançlı, cesaret ve sevgi dolu bir yıl olur. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Güncel gökyüzü hareketlerine ve zamanın ruhuna Felis'in aynasından bakmayı sevdiyseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Hep birlikte zorluklardan yıldızlara.